Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Miniş Dünyası TV'den Yaprak. Arkadaşlar bugün sizlere minişler oyuncakçıda çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. İyi seyirler. Kangu, biliyor musun? Bence bugün çok müşteri gelecek. Neden ki? Aa, bana sakın unuttum deme. Bugün karne günü. Aa, evet doğru. Bence de o zaman çok müşteri gelecek. Hatta bak bir müşteri geliyor bile. Hadi oğlum. Geldim anneş. Hadi oğlum oyuncağını seç de hemen eve gidelim. Daha hazırlanıp kuzenlerine gideceğiz. Tamam anne. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Efendim yardım etmemi ister misiniz? Olur. Ben aslında oyuncak araba arıyordum. Peki oyuncak arabalarınızın hepsi burada. Teşekkürler. Anne ben hemen seçtim alacağım oyuncağı. Neyi seçtim bakalım? Anne ben oyuncak olarak bu arabayı seçtim. Çok güzelmiş. Peki tamam o zaman bunu alalım. Hadi hemen kasaya gidelim. Tamam. Merhaba, biz bu arabayı almıştık da kaç mini kibble acaba? Efendim hemen bakıyorum. Efendim bu araba toplam 25 mini kibble. Peki buyurun. Efendim poşet ister misiniz? Olabilir aslında. Peki efendim hangi poşet istersiniz? Ben mavi poşeti seçeyim. Tamam efendim. Hemen koyalım. Buyurun. Teşekkürler. Bir şey değil efendim. Hoşça kalın. Hadi gel yavrum. Portakal bana bir adet mavi poşet getirir misin? Peki hemen getiriyorum.
Evet. Getirdim. Teşekkürler. Bak bir müşteri daha geliyor. Hadi kızım gel. Geldim anneş. Ay. Hadi kızım hemen oyuncağını seç. Anne benim ne seçeceğim belli zaten. Cici bici seçeceğim. Hoş geldiniz efendim. Yardım etmemi ister misiniz? Hayır gerek yok. Biz cici bici alacağız. Peki. Cici bicilerimiz şurada. Peki teşekkürler. Hadi kızım. Hadi kızım seç. Tamam anne ben bunu seçeceğim. Peki kızım hadi gidelim hemen. Tamam. Hadi kızım gel. Biz bu oyuncağı almıştık da. Peki efendim. Borcunuz 13.000 kibble. Buyurun. Yine bekleriz. Poşet ister misiniz? Hayır gerek yok sağ olun. Peki efendim. Hadi gel kızım. Gidiyorum. Ay çok şirin bir minişti. Neyse buradan miniş daha geliyor. Hadi kızım. Gel. Geldim. Hadi kızım hemen oyuncağını al da daha akşama yemek yapacağım. Ondan sonra gezmeye gideceğiz. Tamam anne. Hadi. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Size yardım etmemi ister misiniz? Olabilir aslında. Minişler nerededir? Efendim minişler şurada. Peki teşekkürler. Hadi kızım. Geliyorum anneş.
Neyi seçeceksin bakalım? Anne ben hemen seçtim seçeceğim oyuncağı. Ben bu yılanı seçtim. Peki kızım, istersen bir tane daha seç. Tamam anne, olur. Bunu da alayım o zaman. Bu kurtla bu şeyi, yılanı kardeş yapacağım. Tamam kızım, hadi gel hemen kasadan ödeyelim. Efendim borcumuz kaç mini kibble acaba? Hemen bakıyorum. Borcunuz 20 mini kibble. Peki teşekkürler. Buyurun. Efendim poşet ister miydiniz? Kızım poşet ister misin? Hayır anneş. Peki almayalım o zaman. Peki efendim. Hadi kızım gel gidelim. Bugün çok müşteri geldi. Müşteri daha geliyor. Kardeşim hadi gel. Geldim. Kardeşim biliyorsun ki karne aldık ve karnelerimiz çok iyi. O yüzden kendimizi ödüllendirmeliyiz değil mi? Evet. Karne hediyesi olarak bir kendimiz oyuncak alacağız. Sonra da gidip acaba markete mi gitsek? Evet kardeşim, zaten annem listeye verdi. O listeyi almamız gerekecek. Peki, orada da belki bir şeyler buluruz. Evet. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Efendim yardım etmemi ister misiniz? Aslında olabilir. Ben bir adet özel üretim miniş istiyordum. Ben de özel üretim miniş istiyorum. Burada var mı acaba? Tabii efendim. 2 adet var. Birisi bu, birisi de bu. Ben sanırım bunu alacağım. Tamam, ben de o zaman bunu alacağım. Gel içindeki minişlere de bakalım. Aa, bu miniş çok şirin. Ben de bakacağım. Benimkisi de çok şirin. Tamam, hadi gel bunları alalım. Tamam.
Biz bunları aldık. Kaç mini kibble acaba? Efendim onların fiyatı ikisinin toplamı 40 mini kibble. Buyurun. Yine bekleriz. Teşekkürler. Hadi gel kardeşim. Geliyorum. Hah, bugün de çok müşteri geldi. Neyse artık dükkanı kapatalım. Haklısın. Ben şu bilgisayarı kapatayım. Hadi gidelim. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar arkadan sesler gelirse çok özür dilerim. Bu kadardı arkadaşlar bugünkü videom. Hoşçakalın.